Burası Ahval. Doğru haberciliğin ve özgür yorumların odak noktası. Podcast yayınımıza hoş geldiniz. Merhaba, ben Yavuz Baydar. Ahval Forum'a hoş geldiniz. Yine e, kovid on dokuz ya da koronavirüs dalgası üzerinden farklı e, kentlere bağlanarak konuşmamıza, sohbetimize, bu dizimize devam ediyoruz. Bu kez e, Londra'dan bir konuğumuz var. London School of Economics'ten Profesör Esra Özyürek. Hoş geldin Esra.
Hoş bulduk.
Evet, Profesör Özyürek yanı sıra iki ahval yazarı Atina'dan Cengiz Aktar. Cengiz merhaba.
Merhaba, tünaydın.
Ve e, Strasbourg'dan Profesör Eser Karakaş, ahval yazarı. Merhaba Eser. Ne yaptı Eser? La havle ve la kuvvete ya. Eser gitti.
E, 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 e.
Neyse.
Geliyor.
Yeniden başlıyoruz.
Evet.
Eser, ne yaptın sen?
Ben hiçbir şey yapmadım. Bir anda koptu.
Peki tamam, baştan başlıyoruz.
Elimi sürmedim vallahi, tamam.
Tamam, tamam, sessizlik.
Peki, kabul ediyorum ama bu sefer hakikaten masum ya.
Tamam, tamam, peki. Ee, sessizlik. Merhabalar, ben Yavuz Baydar. Ahval Forum'a hoş geldiniz. Ee, yine kovid on dokuz ya da koronavirüs epidemi üzerine, pandemik daha doğrusu e, doğru deyişiyle üzerine konuşmaya devam ediyoruz. Sohbet dizimiz devam ediyor, Ahval'deyiz ve farklı e, kentlere bağlanıyoruz. E, buradan izlenimleri ve analizleri alacağız. E, bu kez Londra'dan bir konuğumuz var. E, Profesör Esra Özyürek, London School of Economics'ten. Esra, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ve e, Atina'dan ahval yazarı Cengiz Aktar. Cengiz merhaba.
Merhaba.
Strasbourg, Profesör Eser Karakaş, ahval yazarı. Eser, sen de hoş geldin.
Teşekkürler, merhaba herkese. Çok sevgiler.
Evet, şimdi durum Londra'dan başlayalım Esra'yla. Farklı konulara girebiliriz. Bunun çünkü çok çok farklı katmanlarda etkileri var. Ama öncelikle nasıl geçiyor e, izolasyon, karantina, her neyse, bu hayat nasıl geçiyor bugünlerde? Önce onu duyalım senden.
Evet. Burada takip etmişsinizdir. Hükümet çok direndi. Bu sürü bağışıklığı metodunu uygulayan.
Öncelikle siz nasıl yaşıyorsunuz bunu aile olarak?
Biz nasıl yaşıyoruz?
Onu soruyorum.
Biz aile olarak yani tabii bir yandan şükretmek gerekiyor. İşte evimizin arkasında küçük bir bahçe var, iki kızım var, eşim var, dördümüz evdeyiz. Şimdilik hepimiz sağlıklıyız. Bunları şükrederek başlayalım. Çocukların evde olması ve çocuklara evde öğretmenlik yapmak gerçekten bayağı zor. <laughs> Üniversite öğrencilerine ders vermeye benzemiyor. on bir yaşındaki ikiz kızlarıma ders vermek. O e, bayağı zorluyor diyeyim. E, o, onlara böyle ödevler geliyor sürekli. Böyle bayağı çok ödev geliyor.
En zoru o galiba. Yoksa onun dışında zaten bu sene evde evdeydim. Bir araştırma e, param vardı. Onun da bir kitap yazıyordum. Ama şimdi kitabı yazamaz oldum çünkü <laughs> ilkokul öğretmenliği yapıyorum.
Evet. Evet. Peki e, İngiltere'ye geçelim. İngiltere aslında biraz geç jetonu düşen bir hükümetle e, bu krizi halletmeye çalışıyor. Nedir orada durum?
Evet. Yani tabii ki burada muhafazakar parti zaten on küsur yıldır hani zaten hiçbir hizmet vermemek, özellikle sağlık hizmetlerini baltalamak e, üzerineydi bütün şeyleri ve bu Brexit sürecinde de e, en çok konuşulan buydu. N H S İngiltere için çok önemli, yetmiş yıllık en önemli sağlık kurumu ve vatandaşların hem duygusal olarak bağlı oldukları hem de gerçekten herkese bedava e, sağlık hizmeti veren bir kuruluş. E, bu acaba Amerika'ya mı satılacak? Amerika'ya satılacak mı, satılmayacak mı tartışmaları vardı. Ama tabii satmadan önce de öldürülmesi gerekiyor. Yani e, bence bu e, siyaset e, eşliğinde e, dediler ki hani artık biz ne yapalım, işte ölenler kalır, kalanlar e, kalır. E, bir de Cummings e, diye bir adam var. E, danışmanlarından birisi Boris Johnson'ın. Bu adamın hani gerçekten e, <laughs> tuhaf fikirleri var diyeyim. E, yani oldukça sıra dışı ve bazıları da böyle tabii ki ırkçı, yüjenik e, fikirlerden e, ilham alıyor. E, yani herkes onun çok etkisi olduğunu düşünüyor. O böyle uzun süredir diyordu ki genlerimizi değiştirelim. Nedir bu? E, işte N H S kalça ameliyatı yapıyor. Böyle saçmalık olur mu? Biz genlerimizi öyle bir değiştirelim ki artık ne bileyim kalçaya ihtiyacımız olmasın filan. Hani uyduruyorum ama hani bu tür fikirleri vardı. Bence bunun etkisiyle başta dediler ki işte boş verelim, biz daha da güçleniriz. İşte yaşlılar ölür, bakıma muhtaç olanlar ölür. Ne güzel, zaten bunlara baksın diye göçmenlere ihtiyacımız vardı. Göçmenleri de istemiyoruz. Bunlardan da kurtuluruz filan. Biz böyle çenemiz açık bakıyorduk yani bu her yerde yayılıyor. İngiltere'de aman önemli değil diye herkes sokaklara çıkıyordu. Sonra birdenbire ne oldu bilmiyorum. Belki bu W H O'nun söyledikleri mi, içeride bir takım kavgalar olduğu şey dendi. Bütün Bakanlar Kurulu demişler ki eğer e, değiştirmezseniz durumu biz hepimiz istifa edeceğiz diye tehdit etmişler.
Hı hı.
E, ve ondan beri e, bizde de işte artık sokağa çıkamıyoruz, onu yapamıyoruz, bunu yapamıyoruz.
Ama bir yandan da şeyler sürüyor. Ee, bir tane çok büyük kriz. Avrupa Birliği demiş ki siz hala Avrupa Birliği'ndesiniz. Birlikte solunum cihazı alalım hep birlikte ve bundan belki elli bin tane solunum cihazı düşecekti İngiltere'ye. İngiltere'de demiş ki yok, hani biz zaten çıkmak üzereydik. Hani şimdi gerçekten onların bakışından düşünürseniz hani İngil- Avrupa Birliği bizi sağlık olarak kurtarmış olacaktı. Yok demişler. Ve dün haberlerde B B C'de vardı. İşte otuz tane yerel şeyler yapmışlar. İşte Dyson filan bir takım um, elektrikli süpürge makinesi. Yani böyle biraz hala kendi halimizdeyiz.
Evet. Evet Cengiz, şimdi Esra'ya sormak istediğim bir soru var mı? Çünkü sürekli mukayese de ediyoruz çeşitli bulunduğun, hepimizin bulunduğu ülkeleri, Türkiye'yi. E, ama sormak istediğim bir şey varsa e, alalım.
Vallahi İngiltere'nin bu sürü bağışıklığı meselesi ve ondan yani yol biraz yol almışken yol ortasında diğer sisteme geçmiş olması bugünkü halini açıklıyor anladığım kadarıyla, değil mi?
Evet.
Ve çok büyük bir yanlış yaptılar yani.
Evet ve öbürü alınacak bir yol değil yani. O zaten aşıyla yapılırmış filan.
Değil tabii.
Galiba tek şansımız isminin bu kadar talihsiz olması oldu. Bence ismi de çok e, tepki çekti.
Heard.
Yani evet, daha önce e, bu, bu doğru yola girselerdi bu kadar korkunç olmazdı. Yani şimdi gerçekten hastaneye ancak ölmek üzereysen alınıyor. Şimdilik hastanede yüzde elli kurtarma, e, kurtulma şansı. İşte geçen gün dediler, dün bir iki günlük oksijenimiz kaldı, bitecek. Hani bir planda yok. Ee,
Evet, aynen Amerika'daki gibi Andrew Cuomo da New York valisi de pazar gününe kadar eldeki neyse işte birikmiş olan malzemenin son bulacağını söyledi, uyardı son bir kez. Diğer taraftan tabii herkes bulunduğu yerde farklı bir yaşam biçimi ile karşılaşıyor. Yani geleceğe yönelik bir takım düşünceleri de uyandıran bir şey bu. Mesela Eser böyle bir tecrübeyi dün yaşadı benim anladığım kadarıyla. Hiç kimseye dokunmadan, değmeden bir e, alışveriş e, yapma şansını elde ettim Eser. Bunu biraz anlatır mısın bize? Bu çünkü biraz Seattle'daki Amazon Go uygulamasına benzeyen bir şey ama Fransa gibi bir ülkede bunun o, uygulamaya konması son derece ilginç.
Teşekkür ederim Yavuz. Herkese çok selamlar, sevgiler. Gerçekten ben ilk defa yaptım. Daha önce varmış yalnız.
Hı.
Onu da öğrendim ama ben ilk defa yaptım.
Şimdi bu da manidar.
Akşam
Demek ki virüse hazırlıklıymışlar, geleceğini biliyorlarmış fakat saklamışlar da diyebilir komplocular.
Bileyim ben aklımda ben, ben severdim bir markete gidip alışveriş yapmayı. Ona bakıyorsun, ediyorsun, ediyorsun, ediyorsun. E, alıyorsun her şeyi. Ondan sonra dün akşam Leclerc diye çok büyük bir zincir var burada. E, Leclerc'in sitesine girdim. Duydum çünkü orada Drive, adına Drive deniyor adına. E, Fransızlar e, İngilizce kelime tercih etmişler. E, Drive diye girdim. Oradan işte bütün her şey çıktı ortaya. Alışverişimi yaptım internet üzerinden. Parasını ödedim. Bana karşında bir kod verdiler ondan sonra. Bir de saat seç dediler. Bir adres verdiler. Ben o seçtiğim saatte o adrese gittim. Böyle çok modern bir şey. O kodu giriyorsun. İşte bir ses dedi ki işte bana sekiz nolu park yerine arabanızı bırakın ve şeyini açın dedi. Arka şeyini açın dedi. Bagaj, bagajını açın dediler.
Vay anasını.
Ama bu ses böyle. Bekleyin dediler. Ben şaşkınlık içinde görüyorsunuz telefonu zor, sağını solunu zor şey yapıyorum. Ondan sonra hakikaten beş altı dakika sonra bir çocuk geldi. E, elinde büyük bir arabayla benim bütün eksiksiz e, akşam internetten yaptığım alışverişi hiç elimi sürmeden benim arabanın bagajına koydu. Teşekkür etti. Hatta benim üstünden benim Türk olduğumu görmüş. Çocuk da Türkmüş. E, abi çok teşekkür ederim. Gitti. Ondan sonra
Yani sen aslında on dört günlük bir e, izolasyondan sonra ilk defa dış dünyaya ayak basmıştın, değil mi?
çıktım. Evet, şimdi epey de alışveriş yaptım. Yani benim kendi alışverişim şunu saymayayım burada nelerine öncelik verdiğimi. Ondan sonra e, sonra döndüm eve.
Peki.
Onları da yukarı çıkardım. Ve kimseyle görüşmeden, bir tek o çocuğu gördüm. O getirdi, kodu gitti. Parasını önceden ödemiştim. Ben bunu biraz böyle adeta science fiction yaşıyormuş gibi geldi. Ee,
Evet. Ama ne sebze, zerzevat, taze, işte şu bu seçemiyorsun tabii.
yani
Domates ve meyve falan falan. Onlar ne hazırsa öyle geliyor, mecburi.
e, evet tabii. Or, oradan resimden bakıyorsun. Tarih, expiration date'ini göremiyorum.
Ha, evet.
Şey, var. Ama şimdi geldiği zaman baktım gayet mantıklı tarihleri falan. Şöyle yani yarın ta, şey kullanma tarihi yarın gelen bir ürün yok aralarında yani.
Peki Cengiz ne diyorsun?
Eve geldim. İlginç.
Ne diyorsun? Yani böyle bir modernite yok tabii Yunanistan'da. Böyle uygulamalar yok. Bu, bu, bu yeni bir dünyanın <laughs> bahşiş vermediğini söyleniyor.
Bahşiş vermemiş ama.
Evet Eser.
Bahşiş vallahi vermedim çünkü yanımda yani elli euro vardı kağıt olarak, başka hiç bir kuruş para yoktu. Ya hata, hata ettim yani.
Al işte buyurun.
Ben neyle karşılaşacağımı bilmiyorum ki Cengiz oraya giderken. Ondan sonra <laughs>
Her konuda sanal bir dünyaya geçtik ve bu da sürecek gibi geliyor bana. Yani bu, bu görülmemiş bir şey yani bu.
Evet, sen az önce şaşırdın böyle bir şey duyunca. Yani bu
Hayır, iş bittikten sonra, iş bittikten sonra bu mesafe muhafaza edilecek yani, öyle hemen insanlar sarmaş dolaş olmayacak bence yani.
tabii tabii.
kesin mi?
İnanılmaz.
şey var yani. Herkes birbirinden ürküyor. Yunanistan dedin. Yunanistan'da dün ben gittim alışverişe. Eser'inki gibi değil. Yani Yunanlılar gibi şen şakrak, laubali falan millet, kimsenin yüzü gülmüyordu. Herkes birbirine düşman düşman bakıyor. Veya bu, bu bana geçirir mi falan diye. Herkes birbirine yol veriyor. Yunanlar yol verir her zaman da. Yani uzaktan böyle devamlı o mesafeyi yani e, burada bir sorun yok. Küçük ülkelerin, dikkat ettiğim o Avrupa'daki küçük ülkelerin e, bu kriz yönetimi daha kolay oluyor nispeten. Büyük ülkeler, ya her yerde sağlık sistemleri berbattı ama e, küçük ülkeler, small is beautiful herhalde, küçük güzeldir. E, daha iyi idare ediyorlar. Mesela Avusturya ile hatta dahi karşılaştırdığımda Yunanistan'ı, ikisinin de nüfusu on milyon, ikisi de Şubat ayında ilk vakalarını açıkladılar. Hiç fena değil. E, ama tabii burası Avrupa'nın en yaşlı ülkesi. seksen artı yüzde yedi.
İtalya'dan da yaşlı yani, öyle mi? İtalya'dan da yaşlı.
Evet, yüzde yedi, burası yüzde yedi, evet. Yani burası hakikaten yüzlüklerin memleketi. Adaları çok sık tutuyorlar. Ee, onun dışında tabii en büyük sorun mülteciler. Türkiye'den hala mülteci gelmeye devam ediyor Yunanistan'a. Her şeye rağmen e, daha dün Midilli'ye iki yüz elli kişi geldi galiba. E, ve e, en büyük sorun bu. Yani ve Türkiye'den geldikleri için tabii, mülteci oldukları için değil. Çünkü Türkiye'de işler tamamen çığırından çıkmış vaziyette e, ve daha işin başındayız, öyle gözüküyor.
Evet. Evet.
E, herhalde bir, bir sonraki turda konuşuruz ama bu e, içerideki elli bin e, siyasi e, mahpusun, e, mahpus diyorum ben bunlara, başka hiçbir şey değil çünkü.
Mahpusun.
Cezaevi falan değil orası. Hapishane bildiğin. Yani bunların e, tabi tutulduğu e, uygulama tam bir e, e, infazdır.
Ona ona geleceğiz.
Ölüme.
Ona ona dönelim de şimdi şu anda zaten Adalet Komisyonu'nda bu görüşmeler devam ediyor. Ben Esra'ya döneyim. Ee, Esra, şimdi tabii çok boyutu var. Az önce e, Eser mesela tüketim açısından yepyeni bir, hani bir açılan yeni bir kapıdan bakışı bize görünen manzarayı anlattı ama şimdi bu bugün böyle pek çok akademisyen arkadaşımızla konuşuyorum. Çoğu online, yani e, uzaktan eğitimle meşguller. İşte sınav, öğretim, ders falan. Şu anda işte Amerika'dan bir iki kişiyle konuştuk. Arıl arıl bu işle meşguller. Bu e, pandemik nasıl bir e, eğitim sistemi değişikliği öneriyor bize? Ne? Sen biraz bu konu üzerine son günlerde kafa yoruyorsun anladığım kadarıyla.
Evet, evet. Yani bu İngiltere'nin özelinde İngiltere'yi çok vuracak gibi görünüyor. Çünkü İngiltere'de E, İngiltere'yi özel olarak e, vuracak e, diye düşünülüyor. Bilmiyorum, başka ülkelerinde başka hikayeleri vardır. E, İngiltere'de e, herhalde <laughs> İngiltere'nin sembolik önemi, e, özellikle Asya ülkelerinden gelen insanların e, İngilizce öğrenmek e, istemeleri nedeniyle İngiltere'de e, e, yüksek öğretim e, yabancı öğrenciler tarafından destekleniyordu. Mesela benim e, ders verdiğim London School of Economics, e, biz hükümetten yüzde yedi oranında para alıyoruz. Yüzde doksan üçü, belki biraz daha azı, ne bileyim, belki yüzde sekseni öğrencilerden karşılanıyor. Belki geri kalanı da bizim aldığımız araştırma e, paralarından üniversite kendisine biraz para alıyordur. Ama çok çok büyük e, bir oranı e, öğrencilerin ödedikleri e, ücret. Ve yabancı öğrenciler daha yüksek ücret ödedikleri için de özellikle son yıllarda Çin'den gelen öğrenciler e, e, bunu destekliyorlardı. İşte Rusya'dan, Arap ülkelerinden. E, şimdi bu durumda tabii ki hem hiç kimse seyahat etmek istemiyor. Sonra Çinli öğrenciler e, çok tedirgin oldular.
Hı hı.
Bu ülke nasıl ülke? Hiç kimse maske takmıyor, hiçbir önlem alınmıyor, hastanelerin durumu sefalet diye. Bizim öğrencilerimiz mesela uçaklarda kalkınca kendileri charter uçak tutup böyle gruplar halinde döndüler. Ee, üniversite çok korktu. E ya bunlar paralarını geri isterlerse diye ki böyle büyük açık mektuplar da yazdılar.
Hı hı.
Siz nasıl üniversitesiniz, hiçbir önlem almıyorsunuz, nasıl ülkesiniz, biz söyleyeceğiz kendi ülkemize, kimse buraya geri gelmesin filan. Ee, böyle özellikle
Türk öğrenciler de var bunların arasında değil mi? Türk öğrenciler de var tabii dönenler arasında herhalde.
dönenler arasında tabii Türk öğrenciler de var ama Türk öğrencilerin e, bu İngiltere'ye katkısı Çinli öğrencilere göre çok küçük kalır.
Çok düşük.
E, evet, e, işte şimdi olur da Çinli öğrenciler dönmezse diye çok korkuluyor. Mesela önümüzdeki seneye çok az öğrenci kayıt yaptırdı.
Hı.
Bütün üniversitelere böyle. Benim ablam Hollanda'da bir üniversitede ders veriyor. Orada o kadar çok yabancı öğrenci yok. Hani hem kendi öğrencilerine hem de bedava gibi. Ama orada da kimse kayıt yaptırmamış. Yani böyle bir temel bir şey olacak. Önümüzdeki sene öğrenci olmayacak ortada.
Hı hı.
Üniversiteler işte başka sektörler gibi hani hemen ertesi gün özellikle benim üniversitem çok şey yaptı. Biz hemen geçeriz online'a, her şeyi online yaparız. İşte hem öğrencilerimize destek olmayı da sürdürürüz. Akşamları onlarla hadi herkes içkisini alsın, <laughs> öğrencilerle buluşalım, partide yapalım filan. Böyle çok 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 uğraştılar. Hem onlar memnun olsunlar hem de onları mezun edebilelim, paralarını da geri almasınlar diye.
Hı hı.
Bir taraftan bu online eğitime tabii ki üniversiteler geçmek çok istiyorlardı. Ve biz öğretim üyeleri buna direniyorduk. Birkaç yıldır Bizim üniversite mesela uğraşıyordu, diyordu biz sizin derslerinizi kayıt etmek istiyoruz ve bu kaydı da başka yerlerde satma hakkı almak istiyoruz. E biz de buna çok direniyorduk çünkü o zaman biz gereksiz olacağız. E, bunu satarlarsa bir iki sene sonra benim resmimle artık e, on beş yirmi sene bu dersleri satarlar diye. Ama şimdi ona direnebileceğimiz bir yer kalmadı. Artık bütün verdiğimiz dersler hepsi kaydoluyor.
Evet.
E diyorlar öğrenciler başka zaman dilimlerine gittiler. Birisi sabah dinlemek ister, birisi akşam dinlemek ister filan. Şimdi buradan nasıl dönülecek? Ee, üniversitelerin binalara ihtiyacı var mıymış? Aslında belki de yokmuş. Ee, o zaman e, işte iyi İngilizce konuşan e, Kenya'da, Hindistan'da, yani e, bu telefonla bilgisayarımız bozulunca arıyoruz ya, öyle bir duruma e, düşer mi e, diye.
Diye.
Outsourcing.
Sen ne diyorsun Cengiz buna?
Vallahi yani bütün ilişkiler değişecek ve tek e, geçerli ilişki sanal ilişki haline gelecek. Bu, bu bunun başka bir şey maalesef yani böyle tuhaf bir dönem. Yani e, Ahval'de bir Mad Max diye bir yazı yazmıştım hatırlarsın iki hafta önce. Yani şimdi bazı ülkeler bunu kontrol altına almayı becerecek ama bazıları beceremeyecek. Mesela Hindistan, Pakistan, Bangladeş, Türkiye, Afrika falan, Latin Amerika daha oralarda patlamadı bu iş. E şimdi seyahat özgürlüğünü düşün.
Evet.
Uçak, eskiden e, millet uçağa atlayıp istediği yere gidiyordu vizeyi alabilirse. Ama bitti artık bu dönem. Yani ben bu e, asla bu e, kontrol altına alabilecek olan ülkelerin diğer ülkeleri, üçüncü ülkeler diyelim adına ve hatta yani bula, e, uğraşmaya, mücadele etmeye devam eden ülkeler vatandaşlarına kapılarını açacaklarını hiç sanmıyorum. Yani bambaşka bir dünyaya doğru gidiyoruz.
Hı.
Bütün bunları dikkate almak lazım. Yani mallar ve hizmetler muhtemelen Esra'nın da söylediği gibi alınıp satılmaya devam edilecek ama insanların e, seyahati bitti. Yani eskisi gibi, yani en iyi en iyi koşullarda dahi, yani en iyi senaryoda dahi bitti. Çünkü almaz adam yani perişan olmuş bir İtalyan, bir İspanyol'u düşünsene. Mahvolmuşlar yani <laughs> ve, ve ondan sonra onlara hadi turizme açılalım ki tekrar falan.
Evet.
Turizm sektörü bitti mesela. Şimdi insanlar şimdi bitti hiç aklım.
Evet. Eğitime, eğitime geri dönelim. Çünkü e, Esra'nın anlattıkları çok ilginç. Yani burada sen de ders veriyorsun. Sen de e, akademi, akademiya çevresindesin. E, sen nasıl bir gelecek görüyorsun burada? Şimdi mesela hepimizin işte e, çocuklar var. Onlar okuyorlar üniversitede, bitirmiş olanlar var veya üniversiteye doğru ilerlemekte olanlar var. Esra'nınkiler gibi. Bunları nasıl bir gelecek bekliyor sence? Çünkü
Valla bu sadece üniversitede de değil kork korkarım. Yani bu, bu ilkokuldan <laughs> itibaren başlayacak bir süreç bu yani. Bütün bütün eğitim sistemi allak bullak oldu. Yani ve şimdi mesela Fransa'yı okuyorum az önce. Bakalorya dönemi geliyor. Bakaloryayı kaldırmak zorunda kaldılar. Bakalorya yok. Bu sene bakalorya olmayacak Fransa'da, düşünebiliyor musun?
ertelediler yani mecburen.
Yok, hayır yok olmayacak dedi bakan. Öyle okudum yani. Ne, ne sözlü olacak mı?
İngiltere gibi.
Yani görülmüş şey değil. Yani e, hakikaten çok çok e, korkunç.
Hmm.
Hayır, bu bir seferlik de değil. Onun altını çizmeye çalışıyorum yani.
Aa.
Bu, bu hayır yani bu, bu bundan sonra bunu na, nasıl toparlayacaklar?
Bu uygulama kalıcı olacak demek istiyorsun, evet.
Yani bana bana öyle geliyor. Yani bana bu bu uzaktan eğitim şu bu falan. Çünkü Esra'nın söylediği bir şeye çok dikkatimi çekti. Ee, bu e, öğrenciler kayıt yaptırmadı dedi. Bu o kadar önemli ki. Yani öğrenci şunu diyor, şu mesajı veriyor. Ben fizik olarak gidip o sınıfta oturmam diyor yani.
Hı hı.
Ha peki çocuğa sorsalar sen peki e, elektronik sistem veya sanal eğitime kayıt olur musun? De olacak belki. <laughs> Ama, ama yani allak bullak oldu yani bütün sistem.
Hmm.
Bu, bu her yerde böyle aslında. Bu eğitim.
İngiltere için tabii çok önemli. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki üniversite üst yüksek öğrenimin çok önemli bir aortu, ata damarı, atar damarı dışarıdan gelen öğrenciler ve onların getirmiş olduğu finansal kaynak.
Tabii.
Şimdi bir de o, o boyutu var işin, yani daha büyük bir ülke.
Evet. Ve özellikle Çinli öğrencilerdi. Yani Çinli öğrenciler hem Amerika'daki hem İngiltere'deki e, yüksek eğitimin e, finansal motoruydu.
Uzak Doğulular.
Cengiz'in dediği gibi tabii ki bu daha küçük çocuklara da yansıyor.
Tabii.
Şimdi e, benim ablam Hollanda'da, orada bütün çocuklara hükümet demiş ki ben sizin hepinize bilgisayar alacağım. Çünkü şöyle bir durum çıktı. Bazı çocukların bilgisayarı var, bilgisayarı yok. Amerika'da bir arkadaşım var. Onun çocuğu Boston'da e, devlet üniversitesine gidiyor. Devlet üniversitesi demiş ki ben eğitimi tümüyle durduruyorum lisede. Çünkü burada bilgisayarı olan var, olmayan var. Okulda evi olan var, evi olmayan var. Böyle evsiz çocuklar otobüsle e, şeylerden, kamplardan okula geliyorlar filan. Orada eşitlik olsun diye iptal etmişler. Ee, özel okullar ama şeyden, Zoom üstünden eğitime devam ediyor. Daha da üst sınıf, bunlar da şeylere gittiler, işte yatlarına gittiler, böyle büyük villalarına gittiler. Giderken yanlarına İngiltere'den öğretmen alıp götürmüşler. Gene hala İngiliz öğretmenler makbul. Onlar oralarda ev okuluna bu şekilde devam ediyor. Böyle eşitsizlikler katman katman arttı.
Mürebbiye gibi yani.
Benim çocuklarım burada Alman okuluna gidiyorlar. Orada e, işte Almanya'da ne yapılıyorsa o yapılıyor. Oradan sürekli ödev geliyor. Ama böyle nasıl? <laughs> Çocuklar sabah sekizden akşam sekize kadar ödev yetiştiriyorlar.
Perişan vaziyetteler, öyle mi?
E, o, o, bu sistemde Almanya'da hep biraz öyle. Biraz anne babanın e, yardımı e, gerekiyor. Onun için de bir takım eşitsizlikler Almanya'da sürekli kendini yeniden üretiyor.
Yani bu böyle var olan eşitsizlikleri katman katman arttıran bir kriz oldu bu şekilde.
Evet, evet. Peki süremiz biraz daralır gibi, birkaç dakikamız var. Şimdi tabii bir de Türkiye'deki online eğitime geçme durumları var. Biliyorsunuz Türkiye'deki eğitimin İslamizasyonu, İmam Hatip okullarının giderek egemen olması vesaire. Bu bir tarafta. Bir de tabii korkunç bir genç nüfus var aşağıdan gelen. Bu, bu nasıl bir perspektif ya da bunun üzerine ne düşünmek lazım? Biraz gelecek üzerine kafa yoruyoruz. Son dakikalarımızda bunu ayıralım. Cengiz, senden alalım, ondan sonra Esra'yla noktalayalım kısaca.
Bana mı soruyorsun? E ben ben şöyle düşünüyorum, çok evet biraz ağır olacak belki ama Türkiye'de eğitimin sekteye uğraması bir kötü bir şey değil yani.
Hmm.
Yani o berbat eğitim sisteminin e, akamete uğraması, o çocukların okulla eve eve yollanmaları falan hiç hiç kötü bir şey değil maalesef. Yani çünkü
Çok ağır bir eleştiri dalgası var zaten bu eğitim sistemi değil, bu bir endoktrinasyon sistemi. Yani bu bir beyin yıkama sistemi diyen çok sert eleştirmenler var.
tabii canım ya sen söyledin işte İslamizasyon dedin yani tabii yani
Bu geliyor zaten, bu bilinen bir şey.
Müslümanlaştırma. E şey de öyle yani mesela üniversite eğitimi de öyle yani ben daha bir birkaç sene öncesine kadar Türkiye'de üniversitede ders veriyordum. Çocuklar Türkçe bilmiyor Türkiye'de ya.
Evet.
Yani bu kadar basit, açıkça söylüyorum yani. İngilizce ders veriyorduk, İngilizceyi bırak Türkçe anlamıyorlardı zaten. O yüzden yani Türkiye'deki bu, bu belki bir, bir, bir her şerde bir hayır vardır.
Evet.
Belki Türkiye'nin sistemine iyi gelebilir yani, bilmiyorum.
Son söz sende Esra, sen ne diyorsun bu konuda?
Bunu gerçekten çok düşünmemiştim ama yani evet, acaba aynı indoktrinasyon işte televizyon üstünden olursa, bilgisayar üstünden olursa acaba farklı mı olur? Ee, öğrenenler bir mesafe mi koyarlar? Acaba okulda öğretmenden öğrenince daha mı çok ciddiye alınıyor? Çünkü içerik değişmeyecek. İçerik aynı şekilde e, gençlere gidecek. E, bu online eğitim sistemiyle ilgili hep diyorlar ki hani o online eğitim olabilir, hani e, kötü değil. En kötü tarafı en ihtiyacı olan öğrencileri en geride bırakacak. Türkiye'de de gene böyle olacak herhalde.
Evet.
Valla e, ailelere, becerebilecek olan ailelere büyük iş düşüyor. Eskiden yani on dokuzuncu yüzyılda falan ilkokul eğitimini, eğitim mecbur olduktan sonra Fransa'da mesela bin sekiz yüz yetmiş sonrasında eğitim mecbur olduktan sonra çocuklarını ilkokula yollamayan ve evde bakan aileler çok yaygındır mesela.
Evet.
Avrupa'da çok yaygın bir şeydir bu. Belki oraya doğru gidiyoruz en azından Türkiye'de.
Evet, şimdilik yeni durum bu. Bunun üzerine biraz kafa yormuş olduk.
Bu önemli. Bu eğitim meselesine tekrar başka Ahval forumlarda da geri döneriz. Eser Karakaş'ı maalesef hattan kaybettik.
Kaybettik.
Galiba bir internet sorunu yaşadı. Evet, Londra'dan Profesör Esra Özyürek, çok teşekkürler Esra programa katıldığın için.
Ben teşekkür ederim.
Yine seni aramızda görmeyi umuyoruz bundan sonraki sohbetlerimizde de. Ve Cengiz Aktar, Cengiz çok teşekkürler. Eh, Ahval Forum burada noktalansın. Eh, dinli izleyicilerimize eh, iyi bir gün diliyoruz bu şartlarda ne kadar iyi oluyorsa ve herkes kendisine dikkat etmeye devam etsin. Evlerden çıkmayın, mümkün olduğu kadar az temasta bulunun dış dünyayla. Hoşça kalın. Ahval podcastlerini tüm mobil telefonlarda Spotify, SoundCloud ve Spreaker üzerinden dinleyebilirsiniz. Apple iPhone kullanıcıları bize iTunes üzerinden de ulaşabilir. Türkiye'nin ve hayatın cıvıl cıvıl sesleri Ahval Podcast dizisinde. Kulağınız bizde olsun.